T R T'nin ödüllü projesi Gençler için Gazetecilik Programı kapsamında öğrencilere çevrim içi gazetecilik eğitimleri başladı. Program ilk olarak Bakü Türk Anadolu Lisesi öğrencileriyle gerçekleştiriliyor. Hemen biz de o noktaya gidelim. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos karşımızda. Önemli bir proje, T R T'nin imza attığı. Nedir ayrıntılar? İlk günden notlar neler? Senden alalım detayları.
Evet, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de meşhur tarihi içeri şehrin içerisindeyiz. Bir Tebriz halısı satan dükkandayız ve burada yine meslektaşlarımız var diyelim. Geleceğin aslında meslektaş adaylarımız. Arka tarafımızda çekim devam ediyor gençler. Bu kapsamda hangi kapsam? iki bin on yedi yılında başlatılmıştı ve gençler için pozitif değişime ilham olmak sloganıyla kurulan bir kampanyamız vardı. Ödüllü bir projeydi ve bu projenin de yeni ayağı başkent Bakü'de Bakü Türk Anadolu Lisesi öğrencileriyle dört beş Şubat tarihlerinde Azerbaycan yine burada başkent Bakü'de gerçekleşiyor. Gençler çektikleri videolarla, eserleriyle yarışacaklar. Dün başlamıştı, bugün sona erecek ve bu çekilen videolarda yine yarışmaya katılacaklar ve e, karşılığında ödüllerini alacaklar. Bakü Türk Anadolu Lisesi'nin müdür yardımcısı Meral Bahar hocam yanımızda. Hem projeye ilişkin ve gençlere bu projeyle neleri katabiliriz? E, gençlerin tepkileri neler? En çok onları merak ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Her şeyden önce T R T'ye teşekkür ediyoruz bu imkanı bize tanıdığı için. Fatih Bey'in ifade ettiği gibi e, T R T ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortak bir çalışması olarak yürütülüyor bu. Bize teklif geldiğinde çok heyecanlandık. Çünkü çocuklarımız gazeteciliği, özellikle profesyonel gazeteciliği çok yakından tanıma imkanı bulacaklardı. otuz öğrencimizi belirledik. Büyük bir yarışla gönüllü oldular bu işe. Öğrencilerimiz eğitime başladılar. dört beş Şubat'ı kapsayan bir eğitimdi bu. Dün dört tane ders aldılar. Gün boyu yoğun bir çalışma yürüttüler. Bugün sabah altıdan itibaren sahadaydılar. Ee, çok heyecanlıydılar. Ee, çekimler yaptılar, e, montajla uğraştılar. Saat üç üç buçuğa kadar bunları gönderecekler. Saat dörtten sonra da kapanış törenini gerçekleştireceğiz. Yazarlık, yaratıcı yazarlık, hikaye anlatıcılığı üzerine çalıştılar, montaj üzerine çalıştılar, çekim yapma üzerine çalıştılar. Biz e, çok mutlu olduk bunun için. Çünkü her insanın bir hikayesi var. Artı e, her insan bir hikaye anlatıcısı. Ama çocuklarımız profesyonel anlamda bu hikayeleri anlatmayı öğrendiler. Belki bundan sonra çevrelerine daha alıcı bir gözle, çevrelerindeki insan hikayelerine daha farklı bir gözle bakacaklar. Son derece eğitici olduğunu, çocuklarımız için keyifli olduğunu, özellikle bu pandemi günlerinde çocukların hayatına renk kattığını düşünüyoruz. T R T'ye çok teşekkür ederiz bu değerli çalışması için Milli Eğitim Bakanlığımıza.
Bakü Türk Anadolu Lisesi olarak bu tip çalışmaların her zaman sürmesi dileğindeyiz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Evet, gençler harıl harıl çalışıyorlar şu an. Video çekimi de devam ediyor. Bir hayat hikayesi üzerine çalışıyorlar ve bu e, proje ile aslında yarışacaklar bugün. Allahverdi Bey e, Tebriz halıları satan bir burada işletmecilerimizden birisi. Kendisi Tebrizli. Aslında onun hikayesi de oldukça e, dikkat çekici. Füzuli'den e, aslında bin dokuz yüz on sekizli yıllarda Azerbaycan ilk bağımsızlığını o kaybettiği yıllarda ayrılmak zorunda kalmıştı bu topraklardan, Tebriz'e göçmüştü ve yetmiş yıl sonra tekrar Azerbaycan bağımsızlığını kazanınca yine buraya geldi. İşte bu hikaye üzerine de gençler bunu hikayeleştirip haberleştirecekler ve yarışmaya da buradan katılacaklar. Hangi dersleri aldılar dersek A'dan Z'ye gazetecilik, hikaye anlatımı, saha yapımcılığı ve mobil gazetecilik derslerini de T R T'nin deneyimli ve tecrübeli isimlerinden aldıklarını ifade edelim. Bugün bu projelerin montajlanacak ve hazırlandıktan sonra da yarışmaya katılacaklar. Kazanırlarsa da gerek T R T'deki abilerinden birebir eğitimlerini alacaklar, gerek T R T'nin Ankara'daki, İstanbul'daki yerleşkelerini gezme fırsatını bulacaklar ve T R T'de staj imkanıyla yine ileride belki bu mesleğe adım atmak isterlerse yine her zaman ayrıcalıklı olacaklarının farkındalar.
Son derece önemli bir proje T R T imza atıyor. Her zamanki gibi genç meslektaşlarımıza başarılar diliyoruz. Her zaman onlara desteğimiz sürecek. Bakü'den aktardıklarınız için çok teşekkürler.